Şu güzelliğe bakın. Az kaldı. Var mı bunda?
Morarmıştı.
Güzel mi tadı? Bana da verin. Ay. Çok güzel. Baba şunda da çok güzeller var. Bak bunda.
Şurada bak.
Hı hı.
Anne.
Hı hı. Şunda bak, bak ucunda. Onu çekelim.
Var bak.
30 Haziran 2022. Buraya gelmeyeli bir yıldan fazla olmuş. Etraf harika, çok bakımlı. Ellerine sağlık sahiplerinin. Dere tertemiz. Oturma yerleri, etrafı pırıl pırıl. Dut yine var. İstediğiniz kadar yiyebiliyorsunuz. Baba suyu da göstersene. Suyunu da evet, suyunu da. Su çok güzel. Bugün hafta sonu değil. Hafta sonu olmadığı için sakin. Bütün masalar bizim. İsterseniz masa kiralayıp mangal yapabiliyorsunuz kendiniz getirdiklerinizi. Biz buradan balık yemeyi tercih ettik. Balık yiyeceğiz inşallah. Sevdim yine. İlk geldiğimde de sevmiştim. Şimdi daha da güzel olmuş. 30 Haziran 2022 Saklıbahçe'de Cevat Bey'den şimdi fiyatları öğreneceğiz. Sonraki yıllarda bakıp da bu fiyatlar değil demeyin. Onun için tarihini söyledim. Burada isterseniz piknik yapabiliyorsunuz, isterseniz restorandan istediğiniz ürünleri alıp yiyebiliyorsunuz. Diyelim ki pikniğe geldiler Cevat Bey. Masa kiralayıp getirdiklerini yiyecekler, içecekler. Ne kadar fiyat?
Şimdi şöyle, aile geldiği zaman biz masa veriyoruz.
Evet.
8-10 kişilik iki masa, 8-10 sandalye veriyoruz.
Hı hı.
Mangalı yakıp masasına gönderiyoruz koş şeklinde.
Evet.
Efendim, semaver çayını da pişmiş şekilde masasına gönderiyoruz.
Çayını da atıyorsunuz içine siz.
Çayını da atıyoruz, şekeri bardağı her hizmeti veriyoruz.
Tamam. Her şey.
200 TL alıyoruz. Kişi başı değil, giriş ücreti yok.
Çok güzel.
Hiçbir şey yok.
Çok güzel.
Sadece 200 liraya sabah gelip akşama istediği kadar oturabiliyor.
Evet. Kadar pikniğini yapıyor. Şu güzelliklerden de
Evinden getirdiğini her şeyi yiyebiliyor.
çok iyi. Şu güzelliklerden yararlanıyor.
Öyle. Ha, burası da restoran bölümü.
Evet.
Burada sabah kahvaltısı veriyoruz müşterilerimize.
Kahvaltı kaç lira kişi başı?
Kişi başı 80 lira.
Evet.
Onu ayarlarız. Mesela kalabalık aile geldim, 10 kişi geldim, işte 7 kişilik. Ama bol koyuyoruz zaten biz.
Anladım.
Artıyor şeyler.
İkram da ediyorsun zaten.
İkram ediyoruz yani.
Anladım. Peki diyelim ki balık yedi.
Balık gibi 80, tavuk kanadı 80 aynı.
80. Köfte var mı?
Köfte de var, o da 80.
O da 80.
Hep 80.
Tamam, fiyatları gayet makul. Etraf çok güzel. Zaten size gösterdim.
Semaver, sade semaver çay içerse o da 75.
Şu ağacın içindeki çiçeği görmeye bile gelinir. Şu güzelliğe bakın. Elinize sağlık. Ben çok beğendim. İlk geldiğimde de beğenmiştim.
Evet.
Daha da güzelleşmiş. Gayet de ilgililer. Ben tavsiye ederim. Gelin buraya.
İnşallah bayramda bekleriz. <laughs> Evet.
Bayramda etini alsınlar, gelsinler.
Geldi mi? Tabii, tabii canım, tabii.
Derenin içine girsinler.
Tabii canım.
Bakın ben bu dereye çok girdim. Naylon terlik getirin ayağınıza taş basıyorsa.
Evet.
Çok güzel, çok zevkli burası. Temiz, berrak. Teşekkür ederim Cevat Bey.
Sağ ol. Ben teşekkür ederim.
Sağ olasın. Allah razı olsun.
Hoşça kalın.
Arabamızı park ettik. Bakın ne kadar güzel. Harika olmuş burası. Aa, saklı bahçe. Güdül'e giderken sağ. Dutlara bakın. Servise oradan başlıyorlar. Dere burada. Şimdi dutların yanına gidelim. Dutları da göstereceğim size. Dutlar orada. Dut bahçesi. Oradaki yol da çok güzel olmuş, yeni yapılmış. Bu ne ki? Biliyor musun sen? Ha?
Adını bilmiyorum da tarlalar kazmak için.
Tarlayı kazmak için. Ha, anladım. Şu şeyle kazıyorlar.
Bu traktöre takacak, o kazarak gidecek.
Tamam. Anladım, tamam.
Yahut eliyle gidecek.
Eliyle olmaz, nasıl?
Eliyle yönlendirecek.
Ha, yönlendirecek. Tamam, bir kuvvet çeker, şeye de olur. İneğe taksa, öküze taksa öyle de olur.
Olur, olur.
Dut ağaçları da orada bakın. Onlar da mangal yapıyorlar. Kendileri getirdiler. Masayı kiraladılar. Kiralarını falan sorarız. Düğün ve özel günleriniz için kiralayabilirsiniz diyor. Numarası 0537 839 16 06.
Allah'ım ya. Şu dutun güzelliğine bakın. Rengi de kırmızımtırak. Ayaş dudu gibisi yok. En lezzetlisi. Bu küçük. Büyük bulalım. Kocaman kocamanları da var. Bakın. Ne güzel. Daldaki dutlar ve yerdekiler. Yağmur başladı. Çok tatlı tatlı yağıyor. En kaliteli meyve dalından yenilendir. İnanmazsanız dalından yiyip görün. Yerden dut yerseniz ölmezsiniz. Bunlar yeni döküldü zaten. Aa, yağmur yağıyor. Kaçayım ben. Şimdi bunu üfleyip yiyeceğiz. Çok güzel. Horoz da tünemiş yağmurdan. Tamam sen tutsun ya erirsin. Hadi git. Yağmur da güzel.
Hemen yanında da Kavakdere aile piknik alanı açılmış. Orası da güzel görünüyor. Güller ne güzel. Güvercinler hür bir şekilde burada yaşıyorlar. İsterlerse kümesleri de var. Oh! Gerçi güvercinlere yapmamışlardır belki. Kazlar var ya, onlarındır. Kavaklıdere de hemen yanında bakın. Orası daha sonra kurulmuş bir tesis. Saklı Bahçe daha eski. Oradaki köprüyü görüyor musunuz? Yukarıdaki köprü Güdül'e giden yol. Ayaş'tan Güdül'e gitmek isterseniz o yukarıdaki köprüden geçeceksiniz. Aşağıdaki de Saklı Bahçe'ninki.
Annem yeni başlamış. Kendi tabağın niye çekmedin derseniz ben unutmuşum, yedim. Yağmurda kaçacak yerleri de var. Anne iyi misin?
Elhamdülillah iyiyim.
Ha, Kübra sen iyi misin?
Çok şükür iyiyim Emine abla.
Ben de iyiyim elhamdülillah. Zaten mecbursunuz iyi izlemeye. Yoksa bir daha getirmem. <laughs> Herkes bilir. Mescit de var. Şimdi mescitte namaz kılacağız. İkindi namazı. Burası bayanların.
Evet. Tamam.
Babam kıbleyi test ediyor. Burası da erkeklerinki. Küçük.
Aslında şöyle bir işaret konsa
Uzakta 45 dereceye kadar.
Ha, küçük de olsa mescidi var.
daha güzel olur.
Namazımızı kıldık elhamdülillah. Tuvaletleri de göstereyim. Gördüğünüz gibi klozet ve gayet de temiz. Ben de buradayım. Peçete yok gibi. Onu da artık gelmeden önce düşün. Ha şurada var bakın, peçete de var pardon. Bakın orada tuvalet kağıdı var. Her şey tamam yani, sabun da var. Evet. Yağmur durdu. İyice de eğlendik. Daha ne olsun. Eriklere bakın ne güzel. Annemi getiriyor Kübra. Yakışıklı. Alkol kullanımı yasaktır. Bu iyi bir şey. Hay Allah razı olsun. Saklı bahçede yedik, içtik, dutumuzu da yedik, keyfimize de baktık. Şimdi gidiyoruz. O arkada gördüğünüz yoldan çıkacağız. İnşallah. Allah'a ısmarladık Saklı Bahçe. Ankara'ya döneceğimiz yere geldik. Beypazarı, Sakarya, İstanbul sağ, Ayaş, Ankara sol.
Ama orada evet.